Devlet insanı yaşatırsa vardır. Denizli birinci derecede deprem bölgesinde ve son beş yılda iki ilçemizde etkileyen depremler meydana geldi. Can kaybı yaşanmadı, çok sayıda bina yıkıldı ve birçok vatandaşımız büyük maddi zarar gördü. Denizli'de deprem olması halinde ilk yıkılacak binalar Emniyet Müdürlüğü binası ve Denizli Devlet Hastanesi'dir. Şu an Emniyet Müdürlüğü binamız boşaltılmış durumda. Kahraman polislerimiz ne yazık ki şehrin birçok yerine dağılmış ama konteynerde ama başka kamu binalarında bir odada dört beş kişi dağınık bir şekilde zor şartlarda görev yapmak zorundadır. Buradan bakanlığa seslenmek istiyorum. Denizli'nin acil olarak Emniyet Müdürlüğü binasına ihtiyacı vardır. Denizli'ye yakışan, uzun yıllar hizmet edecek modern bir binanın ivedilikle yapılması gerekmektedir. Şiddetli bir deprem olması halinde en büyük risk ise halk sağlığının kalbi olan Denizli Devlet Hastanesi'dir. Bu konuda A K P hükümetini defalarca uyardık. Bu uyarılar karşısında bakanlık sadece bir rapor hazırlamakla yetindi. Hazırlanan rapor gösterdi ki şiddeti yüksek olmayan bir depreme meydan geldiğinde bile binalar yakıl-, yıkılacak durumdadır. Buna karşı hastane tahliye edilmedi, güçlendirme yapıldı. bin dokuz yüz yetmişlerden kalma sekiz bloklu bin yataklık kapasiteli Denizli Devlet Hastanesi'nin gece nüfusu iki bin beş yüz kişi. Gün içinde doktorlar, sağlık çalışanları, hastalar ve hasta yakınlarıyla bu sayı beş bin kişiyi buluyor. Olası bir depremde beş bin canımızı riske attığımız gibi Allah korusun böyle bir felaket yaşanır ise geride kalanlar için sağlık hizmeti verecek şehrin kalbindeki en büyük kurum yok olacak. Buradan iktidara sesleniyorum. Denizlili vatandaşlarımızın hayatının hiç önemi yok mu? Denizli en çok vergi veren illerin başında gelir. Fakat karşılığında bir emniyet müdürlüğü, bir hastane, bir stadyum bile yapılmamıştır. Şehir hastanesi yapılmak istenmiş fakat beceriksizlik örneği olarak Denizli Şehir Hastanesi tam bir masala dönüşmüş durumdadır. Dört ihalenin birincisi iki bin yirmi yılında yaklaşık bir milyar T L olarak yapılmıştı. İkinci ihale altı ay sonra tekrar yapıldı. bir milyarın üzerine biraz daha fazla çıktı. Ne mi oldu? Temeli atıldı, yüklenici firma inşaatı terk ederek kaçtı. İşte Denizli Şehir Hastanesi'nin dört senedir durumu bu arkadaşlar. Deprem bölgesindeki ve hatta çok yakınından fay hattı geçen şehir hastanesini otlar bürümüş, temelleri çürümüş durumda. iki bin yirmide bir milyar olan bedel geçen hafta dördüncü ihalede tam on bir milyar dokuz yüz doksan dokuz milyon bedele ulaştı. Yanlış duymadınız. dört senede tam on iki kat arttı.
Evet Sayın Arpacı, lütfen tamamlayın.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Daha başlamadan halkın cebine el uzatıldı. bir milyara bitecek iş on iki milyar oldu. Şimdi soruyorum. Nerede enflasyonu hesaplayan TÜİK Başkanı? Nerede halkın sağlığından sorumlu Sağlık Bakanı? Nerede depremle ilgili önlem alması gereken Şehircilik Bakanı? Nerede tasarruf yapacağız diyen Maliye Bakanı? Nerede harcanan her kuruşun hesabını soracağım diyen Cumhurbaşkanı? Vatandaşın asgari ücretini, memurun ve emeklinin maaşına gelince enflasyonu doğru hesaplayamayan iktidarınız yandaşa ihale verirken nasıl hesaplamalar yaptığını hepimiz görüyoruz. Sözlerime son verirken halk sağlığının ve insan canının ranttan, talandan ve şatafattan önemli olduğunu artık farkına varın diyor. Yüce Kurulu saygıyla selamlıyor.
Sayın Arpacı, teşekkür ediyorum.